Köprüde aşırı bir yük birikimi olduğunu gördük. Güçlendirme anlamında bu yüklerden arındırılması gerektiğini tespit ettik.
Galata Köprüsü'ndeki çalışmalarımızı yirmi yirmi kırk gün içerisinde bitirmek üzere iki etap halinde planladık.
Daha kısa sürede tamamladık. Her şeyden önce Galata Köprüsü artık rahatlıkla açılıyor.
Ve yapı sağlamlığını, dayanıklılığını korumaya devam edecek.
Köprüdeki ana problemlerden biri yıllar içerisinde asfaltın tamir bakımına dayalı olarak oluşan ilave yüklerin köprünün kapaklarını zorlamasıydı.
Daha önceden yapılan derzlerin contaları artık bitmişti. Hatta burada bir derz tümüyle kırık vaziyetteydi.
Patlamalar, korozyona uğramalar ve paslar oluşmuştu.
Betonda bozulmalar olmuş. Bunların tamirleri gerekti. Burada hiç yalıtım yapılmamış olsaydı yapının belki de yıkılıp yenisinin yapılmasına kadar giden sıkıntılara yol açabilecekti.
Galata Köprüsü Haliç üzerine yapılmış olan tarihi bir köprüdür. Eminönü ve Karaköy'ü birbirine bağlamaktadır.
Üzerinden tramvay geçen dünya üzerinde en ender baskül köprülerden biri.
Boğaz'dan Haliç'e, Haliç'ten Boğaz'a gemi geçişleri bu baskül kısmının açılmasıyla sağlanmaktadır.
Öncelikli olarak köprü üzerinde yapısal beton dışındaki bütün her şeyi temizledik. Bunlar asfalt. Asfaltın altında yalıtım, saç kapaklar, demir donatı ya da benzeri çelik işler. Derzleri değiştirdik. Bu bizim için köprünün hareketinde daha büyük bir esneklik payı kazandırmış oldu. Koruma anlamında daha yüksek, bindireceği yük anlamında yahut uygulamanın zorlu anlamında daha kolay olan yalıtım malzemeleri kullandık.
Su yalıtım sistemimiz üç katlı. Bunun uygulanması için önce yüzeyin istenen profile, yani yapışma düzeyine erişmesi gerekiyor. Bunu elde etmek için kapalı devre ve açık kumlama makineleri kullanıyoruz.
doksan dört senesinde ilk uygulamada ben vardım burada. Galata Köprüsü'nün suya karşı izolasyon işlemlerinde çalıştım. Bugün gene astar, membran ve son kat dediğimiz finish boyası uygulamasını yapıyoruz. Ondan sonraki süreç asfaltla ilgili. Asfaltçı arkadaşlar geliyor. Bizim yaptığımız işlemin üzerine asfalt uyguluyor.
Buraya biz tonajda daha hafif, dayanımda daha yüksek asfalt kullandık.
Mastik asfalt genellikle böyle çelik köprü üzerlerine yapılan özel bir asfalt türüdür. Kalınlığı son derece azdır, hafiftir.
Makine odasında yapmış olduğumuz gözlemlemeler neticesinde eski asfaltın kaldırılıp yerine mastik asfalt uygulaması yapılmasından sonra basınçların normale döndüğünü gözlemlemiş olduk.
Her şeyden önce Galata Köprüsü artık rahatlıkla açılıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak biliyorsunuz Haliç'e biz bütüncül bir yaklaşımla bakıyoruz. Ulaşım projeleri, raylı sistemler, Haliç kıyılarındaki yeşil alanlar, spor merkezleri gibi birçok projeyi hayata geçirdik. Unkapanı Köprülü Kavşağı'nda gabarisi yetersiz olan, eskimiş, teknik ömrünü doldurmuş olan köprümüzü yetmiş gün gibi kısa bir sürede yenilemiştik. Daha sonrasında Cibali'ye kadar gelen tramvayımızı Eminönü'ne kavuşturacak en önemli noktalardan biri olan alt geçitimizi inşa ettik. Projemizi tamamladıktan sonra da Haliç'in üzerinde deniz, kara ve raylı sistemleri ilgilendiren üç köprümüzden biri olan Galata Köprümüzdeki güçlendirme ve bakım onarım çalışmalarımıza başladık. Galata Köprüsü'ndeki çalışmalarımızı iki etap halinde planladık. yirmi yirmi kırk gün içerisinde bitirmek üzere.
Daha kısa sürede tamamladık. otuz beş gün gibi kısa bir sürede. Bu süreçte çok zorlandık açıkçası. Yani oldukça zorlandık ama on altı milyon için tabii ki de devam ettik.
otuz kırk yıl belki de bu köprüde bir daha bu işlem ihtiyaç duyulmayacak ve yapı sağlamlığını, dayanıklılığını korumaya devam edecek.